Takımımıza güç katacağına inanıyorum. Bizimle birlikte Trabzonspor farklı hedefleri olan, bugün divan konuşmasında da e, onu söyledim. Bizim hedefimiz sadece şampiyonluk ve şampiyonluklar değil. Ama Allah kısmet ederse hem şampiyon olmak hem de örnek olmak istiyoruz. Şampiyonluğumuzun Türk futboluna, Türk sporuna örnek olmasını istiyoruz. Bu doğrultuda tekrar aramıza hoş geldin diyorum. Hayırlı olsun diyorum. Ve inşallah jübileni de Trabzonspor'da yapmak nasip olur.
İnşallah.
Buyur.
Evet, herkese merhaba. Öncelikle e, Trabzon, Trabzon, Trabzonspor camiası yıllardır isteyen bir camia benimle. E, Sayın Ahmet Başkan'la tekrar çok teşekkür ediyorum. Bu transfer gerçekleşti sonunda. E, ben de zorladım, hocayla konuştum. Sayın Göksel Başkan'la e, konuştum. Onu da izin e, aldım e, dedim. Başkanım yıllardan beri isteyen bir camia benimle. Orada gitmek istiyorum. Burada her şey yaşadım. Şimdi sıra oraya gitmek, şampiyonluğu yaşamak. Birkaç yıl orada dedim zaten burada sizin söylediğiniz gibi bu kulüp örnek bir kulüp. Coşkulu bir, coşkulu bir taraftar vardı. Ben de bu ailenin parçası e, olmak istedim. Artık buradayım. Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum sonunda. Ama bugünden sonra benim iş, benim görev sahada zaten. Eline gelin de zaten her zamanki gibi. Burada daha fazla taraftarlar beraber, siz de beraber. Gerçekten bu ilk gün, iki gün içinde onu da hissettim. Bu ailenin ortam, aile atmosferi burada gibi gerçekten. Ben de bugün akşama e, oynamak istiyorum ama kurallar öyle maalesef. İnşallah hayırlısı olsun, herkesin için olacak, olacak bu transfer. Ee, siz Sayın Başkan dediğin gibi e, tek bu sene şampiyon hedef değil. Ben de e, önce de dedim, birkaç sene Türkiye'nin başrolü oynamak istiyoruz. Öyle bir camia, e, Trabzonspor camia taraftarlar bence de bu hak ediyorlar. İstekli geldim, motive geldim. Tekrar bunu çiziyorum. iki üç sene Türkiye'nin başrolü oynamak istiyoruz gerçekten. Herkese hayırlısı olsun diyelim. Sayın Başkan'a tekrar çok teşekkür ediyorum. Bu transfer gerçekleşti. Herkese e, hayırlısı.
Biz de, biz de çok teşekkür ediyoruz Edin. Ee, bu süreç içerisindeki kararlı tutumun, e, kulübümüze karşı olan tavrın ve bu transferin gerçekleşmesinde e, en önemli rolü zaten sen oynadın. E, çok arzuluydun, çok istekliydin. E, ben sana şu kadarını söyleyeyim. Çok doğru bir kulübe geldin ve kulübümüz için de doğru bir oyuncu olduğunu zaten az önce konuşmamda da ifade ettim. Her iki taraf için de hayırlısı olsun. Ee, bu arada tabii ki çok büyük pay sahibi, emek sahibi e, yine iki arkadaşımız var. Ee, Hadis ve Nedim kardeşlerim. Hadis Zubanovic, Nedim Hrapovic. Ee, kendileriyle senin menajerlerin
Tamam. Evet.
yapmış olduğumuz konuşma çok, yapmış olduğumuz görüşmeler daha doğrusu çok dostane bir hava içerisinde geçti. Onların da ortaya koymuş oldukları tavır senin Trabzonspor'da oynamanı, Trabzonspor'da futbol yaşamını devam ettirmeleri doğrultusundaydı. Onlar da bize eksik olmasınlar, her türlü kolaylığı sağladılar. Senin açından baktığımız zaman, oyuncu açısından baktığımız zaman gerçekten kolay bir transfer oldu. Zaten tarafların niyeti belliydi. Göksel Başkan eksik olmasın, bizi biraz fazla zorladı. Aşağı yukarı kırk beş gün, altmış gün falan sürdü değil mi süreç? Bir bölümünü e, gizli bir şekilde sürdürmeyi başardık ama daha sonra e, toplum tarafından e, seslendirilmeye başladı. E, öyle tahmin ediyorum ki futbol severlerin de merakla beklediği bir transferdi. E, çok şükür onu da selametle neticelendirmiş bulunuyoruz. Bosna'nın nüfusu kaç?
üç milyon.
Yaz üç bin forma.
<laughs> Gönderiyoruz Bosna.
Bosna. <laughs>
Ben tek gönderiyorum. Bosna göndereceğiz zaten. Hiçbir e, onun sorun yok. Şimdi benden e, Bosna'dan çok mesajlar geldi. Herkesin dedi ya orada gidiyorsun, atmosfer bir müthiş, biliyoruz, izliyoruz zaten orada. Herkese seyrediyor bizim ligde. Herkese mutlu oldu, oldu dedi, doğru bir karar de, ben de dedim. İlk gün dedi geldim burada, dün de bu mutluluk hissettim. Onu da inşallah sahada yansıtacağım. Hayırlısı olacak. Tabii ki Bosna'da bordo mavi şimdi çok taraftar olacak.
Altı yapalım istiyorsan, altı yap.
Ee, şöyle ben de konuştum, oyuncularla da konuştum. Bir numara vardı dediler. Bosna'da biliyorsun benim, ben köydeyim orada Bosna'dan.
Köy nüfusu daha az diyorsun yani. <laughs>
bin altmış bir dediler toplam var. Dedim tamam bin altmış bir forma alacağım, göndereceğim orada.
bin altmış bir diye bir rakam yok Trabzon'da. altmış biri doğru tahmin ettin.
Evet.
Yok, tamam. yüzde elli indirim yapıyoruz. bin dört yüz altmış bir.
Tamam başkanım. Tamam başkanım.
Kardeşim benim ya. Hep böyleydi. Bütün süreç boyunca böyleydi. Ağzından tamam başkanımdan başka laf çıkmadı. Çok teşekkür ediyorum.
Ben sizde tekrar teşekkür ediyorum başkanım.
Evet, İstanbul'dan geldiğim için fazla yaklaşmadan veya yaklaşırken de maskeyle.
Başkanım birlikte bir
Evet, kardeşim tekrar hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun başkanım.